Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize iyi akşamlar canlar. Bugün ne yapacak Hatice değil sorarsanız burada soğanım var, biberim var. İstiklal mantarı yapacağım arkadaşlar.
İstiklal <laughs> değil ya.
İstiridye mantarı.
Arkadaşlar videoyu açıp kapatıyoruz. Adını bize de unutturdu en son. Adı neydi yorumlar kısmına yazarsanız. İstiridye mi? İstiridye farklıydı kız.
İstiklal mı işte dilim dönmüyor kızım, istiklal diyorum, ne var?
Ya istiridye mantarı diyebiliyorum. Gene de bir şey olarak arkadaşlar yazar artık.
Şey yazıyordu.
Yakından göster mantarı.
Evet.
Unuttum mantarını.
Ya dilim o kadar dönüyor ya, ne yapayım kızım?
Ne mantarıydı anne?
İstiklal.
Bak gerçekten unutturdu bu sefer.
Şeydi işte, istiklal mı, istiklal mıydı?
Neyse ne.
E işte kızım.
Mantar. Bu arada arkadaşlar çorbamız var.
Dünkü mercimek çorbamız var.
Mercimek çorbamız var yavrum.
Başka?
Vallahi başka bir şey yok.
Makarna var mı makarna? Yedin mi abla
Yok.
Makarna yok.
makarnayı?
Şimdi burada kırmızı var. Dünkü dur ya. Ablana da kıyma kendim yapacağım dedi. Sen çiğ koyun soğanı dedi. Karışmayayım, kendi pişirsin o zaman.
Can sen yiyecek misin ondan?
Yer. Arkadaşlar dışarıda araba bu ne o soğuk kızım kız.
Menemenler.
Kızım bu güzel olur kız, istiklal mantarı kız. Tatlı doluyor, lezzetli oluyor kızım.
Biliyorum o mantar lezzetli.
Çok güzel oluyor yavrum.
Anne çorbanın altını çok erken açtım bence.
Afiyet olsun size.
Ne?
Daha çok bir saat var.
Ne bir saati, yarım saat kaldı, düştü.
Bir saat var. Can afiyet.
Nasıl düştü?
<laughs> Nerede? Bakarsan görürsün yarım saat.
Abla nerede?
Sen düştü yavrum, ne bir saati.
Kendine gel. <laughs> Can kendine gel. Oruç başına vurdu.
Sen kafa vurdu bu. İyice acıktı, açtık.
Bugün nedense daha çok böyle acıkıyor insan.
İyice acıktı bu. Kafasına vurdu.
Bundan yer misin? Dolaba koyayım o zaman.
Onu ben geceye aldım. Gece ekmeğin arasına sürüp
Tamam o zaman.
Vallahi babam böyle şey almış Gülcan.
tost yapacağım.
Güzel bazlama almış. Elif göstersene ekmeğini.
Mısır falan da koyunca güzel oluyor.
Ekmeğine şey göstersene kızım. Hep güzel almış.
Bazlama tost almış.
Elif.
Bazlama çok güzel, yumuşacık.
Lütfen bir tane bazlamaysa o 4 kişiysek evde 4'e bölelim onu. Aa iyi.
Üçe böleceğiz.
Niye?
Elif'e ne oldu ki?
Yumuşacık.
Sana yasak mı? Oh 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 oh.
Yasak. Gülcan, oho deme de.
Arkadaşlar kıyamıyorum öyle ya dediğime bakmayın.
Elif.
<laughs>
Bir de şu ekmek çok güzel bak, lezzetli.
Elif. Sen şeyde
Ne ekmeği bilmiyorum ama.
onu şeyden aldı geldi babam. Bu yok burada satmıyorlar onu.
Ne ekmeği bakayım abla be?
Ta nereden getti biliyor musun baban?
Bilmiyorum, çok lezzetli ekmek.
Yakacağa gitti, oradan aldı geldi.
Güzel ekmek valla.
O bazlamayla. Buradan öyle yok. Sen Elif yavrum.
Ben sofrayı hazırlıyorum.
Hazırlıyor da sen ona göre şey yapacağım.
Sen var ya şuraya tripodu kurup.
Soğan doğrayayım mı? Yiyecek misin sen?
Tamam, içine küçük bir tane benimkine doğrayabilirsin.
Kıymanın.
Kıymamın, evet.
Arkadaşlar mantar Elif'e
Niye sen soğan
Ben menemenlik
yasak kızım.
sevmeyin mi?
yiyeceğim. Bir tane.
Yok mantar yasak.
Ha, melemen mi yapacaksın sen?
Evet.
O zaman şu küçük soğan, kıyma,
Melemen gibi yapacağım.
Azıcık da biber.
melemen. Tamam.
Azıcık da yeşil biber.
Tamam kızım.
Afiyet bal şeker olsun.
Biz de şöyle borcana koyak da kızım.
Ablam aslında mantar yiyemiyor mu?
Kavuşmayın.
Yok, mantar yasak.
Mantar yasak.
O turşuyu kim yiyecek?
Babam yiyecek. Babam istemiş.
Babam yesin.
Babam yiyecek.
Ben de
Evet.
Babam turşu yiyecek. Yediğini görürsem.
Evet babam. Kaç gündür istemiş annem dedi.
Ha, istedi mi?
yeri kızım niye yiyeyim yok ya sen de buradan gördüm soğuk sulanma.
Turşu bana da yasak, ablama da yasak.
Anneme de yasak.
Ben yedim ne olacağını siz ben.
İyi yani anne.
İyi, karışmıyorum artık arkadaşlar.
Allah Allah.
Bu mevzuları kapatıyorum artık. Kime ne yasak karışmıyorum.
Karışma, herkes bulduğunu.
Anne şu soğanları bir şöyle karıştırayım mı?
Herkes bulduğunu dedi.
Karıştır. Ama bu soğanı şimdi biberi soğuyacak.
Bugün biraz bak elim ayağım titriyor.
Öldükten sonra. Arkadaşlar bugün ben dukan mukan da Gülcan
Orucum boşa gidecek bugün. Asabileştirme anne lütfen beni.
çok asabi oldu kızım bu.
Hiç asabi miyim kız?
Azıcık hem de nasıl?
Kim o?
Hiç farkında bile değilim kız bugün.
Ya iyiymiş kız, kız, değerliymiş kız.
Bugün neyin nesiyse canım çay bile <laughs> istiyor.
Ne?
Açsın ya şu an. Canın her şeyi ister. Aç olunca bir de Ramazan ayı o kadar güzel ki.
Vallahi.
Canım bir mantı istedi bugün. Bir mantı istedi.
Ya. Ne yavrum?
Yoğurtlu mantı.
Şey yaparsın, onu da yarın yapalım. Şey yapıyor ya.
Ne istiyor?
Yo yo. Doyayım da doyduktan sonra canım bir şey istemez.
Sen şöyle 2 dakika şu tarafa geçersen ben bir de su bardağı alacağım.
Hadi geçeyim.
Ben elim şunu iyice kavurdu da yavrum.
Ablam arkadaşlar burada.
Akşam akşam telaş arkadaşlar.
Üzerim ya.
Şeye gittiler dedi bir de. Neydi onun adı?
Markete gidip geldik. Biraz zaman geçmedi evde.
Markete.
Bu arkasını döndü bize.
Kim o? Ben.
Arkadaşlar marketten alışveriş yaptım. Ayranım yoktu.
Gözlerim ya.
Ayranımı aldım. Anne biz arkadaşlar yoksa yoğurt bitiriyor diyor. Ben de en azından kendi ayranımı kendim alayım.
Sen neyse bir şey diyeceğim de demeyeyim gari.
<laughs> Ne diyecek acaba?
Bugün çok konuşayım deyin. Susayım hadi.
Edik edik şu an açılmış gibi de. Edik susarsan şey gibi papağan gibi papağanladın ha.
Zaman geçmiyor bugün. Bugün neyse. Arkadaşlar hem başım ağrıyor.
Çenesi iyi açılmış.
Çorbaya bakayım mı? Karıştırdım tamam.
Açmadı yavrum. Çatal kaşık mı alacağım kızım?
Evet.
Hadi.
Dur şunu karıştıralım. Anne ne?
Elik bir şunu da doğruyum. Yeter mi?
Yok bana yeter.
Doğru doğru.
He?
Ne olur doğru.
Bana yeter. Bana yeter.
Kucan alacağı da onun çevirdim herhalde.
Bana yeter o.
Gayla kavrulmuşum içine çiğ katacağım.
Can da mı alacak?
He he.
Tam doğru hadi.
Yemeyeyim yemeyeyim küstüm.
Şunu karıştır pişmiş içine. Bu benim kafamı da karıştırdı kız ya. Arkadaşlar ne kadar kötü bir şey ya. Yemin ederim.
Annemle ecik uğraşalım dedik.
Vallahi arkadaşlar yani şanana da o onu yemiyor, bu bunu dokunuyor. Olmayınca çok kötü bir şey ya.
Annemin kafayı iki karıştırak dedik ama olmadı.
Abla bir tane eşki elma varsa sofraya koyar mısın?
Hem de nasıl karıştırdınız böyle? Neyi?
Hurma koyacağım. Hurma mı hurma mı ondan koy.
Eşki elma.
Tamam olur.
Onu yemek istiyor niyeyse canım.
Hayırdır Gülcan böyle beni de yiyeceksin herhalde.
Sanırsam <laughs> olur diyor.
Olur.
Allah yarabbim azıcık bir şey yiyor yiyor. Arkadaşlar yemeği yemeği akşama kadar da açlıktan bayılayım diye elim titriyor ayağım titriyor.
Arkadaşlar gece gayet güzel de yedim anne.
Yemiyorum yemiyorum ben seni biliyorum.
Salata yedim, şiniks. O şinikseli kim bitirdi 3 günde?
Siniksel mi siniksel mi neyse ne de dilimde dönmeyi de.
Siniksel miydi? Miniksel mi?
Evet, niye o kadar acı oldu?
Abo, vallahi bu da bir kaçtı.
Gözlerim
Çünkü sabahtan beri soğan doğranıyor burada canım benim.
Elif, büyüklerini Gülcan'a verirsin, tamam mı? Seçersin soğanını, fazlasını. O seviyor.
Ben onu güzelce kavururum. Sen de mantarını kavur olursa.
Ne oldu? <laughs> Yalandan ağlayacak fırsat mı buldu da ağlıyor?
Gözlerim yandı. Yok yok.
Ama
Annem hiç ağlamadı.
ne ağlatmaya mı koydunuz ki ne?
Anne sen biz gidince yine tatlı mı yedin?
Ben yedim onu gece.
Yo, ben yedim.
Annem yemiş.
Ben yedim arkadaşlar.
Ama bu tatlıyı karıştırmış.
Aa!
Niye öyle olmuş?
Yedim, yemedim deyin yalan mı konuşacağım?
Bakar mısın?
Yedim.
Tatlıyı niye böyle etmiş?
Yedim vallahi, sana seçtim onu.
Onun o yapısı.
Elif, kenarını sana seçtim.
Hayır. O ha cevizli siz ayırmış ki ne?
Cevizsizini yavrum.
İçinin cevizlerini seçmiş yemesin diye.
Yemesin diye. Onun için işte ecik şey yaptım.
Peki bir şey söyleyeceğim. O tatlıdan neden bana hiç kalmadı?
Ama o ne? Tatlı mı?
2 çatal aldım sadece ben ondan.
Tamam ben sana koyacağım şimdi sofraya.
Neyden? Gülcan, şu istiklalı bir doğrayayım.
Ben de koyacağım sana.
Arkadaşlar sütlü kadayıfı mutlaka deneyin. Çok lezzetli olmuş.
Çok güzel oluyor.
Şeyden ikisi bir kızım. Kültür mantarından ikisini bir katacağım böyle.
Evet.
Böyle hiç tahtada da haka demem de tak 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 tak.
Anne. Niye öyle yaptın? Ben ona çorba yapacaktım.
Oy oy yedik geçen
Yaparız
İyi bakalım.
yeter.
ben.
Bir kere yeter kızım, ne çorbası.
O çorbayı da yiyemedim.
Değişik çorba. Yedik.
Bu sefer mısır çorbası yapacağım.
Vallahi
Arkadaşlar en iyisi mutfağa ben geçeceğim. Annem yoksa kendi kafasına göre yemek yapıyor.
sen yemekleri az yap.
Çok mu yapıyorum?
Koca bir koca tencere açlıktan geçtiğin zaman pek çok yapıyorsun, o da
Güzel çok yapıyor.
Elimin ayarı yok, ne yapayım?
kalıyor. O da pek çok kalıyor arkadaşlar. Çünkü niye diye sorarsanız arkadan üflüyor üflüyor.
Abo.
O zaman gitti buraya.
Annem bugün tatlı yemiş. Anneme tatlı yok. Gülcan'la gelince de yemişti.
Ve
Anne boşuna buradan
Anne zaten o göbeğin önde gidiyor.
göbek de gitti.
babamla Gülcan'a tatlı koydum.
Başını aldı gitti.
Başka ne koyacağım?
Vallahi göbek ne bu sıra kalmadı arkadaşlar. Yani diyetim bozdurdular bana.
Abla.
Şunu şöyle koyayım mı?
Canım nedense acı biber turşusu da istiyor.
Tamam koyuyorum tamam.
Şimdi biber biraz da şöyle.
Arkadaşlar bugün canım enteresan enteresan şeyler istiyor.
Elif senin şey, yeşil biber Elif ona göre koyacağım.
Yeşil biber mi? Benim biber çok fazla.
Evet.
İçinden şey yaptım.
Yeter mi? Altını azıcık açayım da o da kavruklar.
Biberle koy, benimki de kavur.
Yok yok sulanır bir dur çiğ dersin diye kavruklarsın.
Ha, tamam o zaman. Biliyorum işi.
Ha, ben senin huyunu biliyorum. Bir dur.
Biliyorum ana.
<laughs> Ablamla şu an aynı durumdayız. Adamda hiçbir şey yok yalnız.
Aranızda şey mi koydunuz?
Anne bunun içine iki yumurta kırsan daha lezzetli olurdu valla.
Dur şöyle.
Değil mi Gülcan?
Ben daralayım sen yeter.
Azıcık cam açabilir miyiz?
Ha?
<laughs> Cam.
Ben açarım kapıyı kapatayım hatta.
Şimdi mantarı koyunca sulanıyor.
Oy.
Kapıyı da kapatmayayım da iyice ağlayın. Şey camı açmayın.
Anne mantar sanki çok mu oldu?
Gel gel kavruldu mu bir şey kalmaz.
Ey doğru, gerçi kavurunca bir şey kalmıyor.
Ne kalacak? Ölür gider o içinde bir şey kalmaz.
Kızım. Akşamdan elim ayağıma dolandırdınız ha.
Anne sıcak sıcak sofraya oturacağız işte.
Arkadaşlar şu kültür mantarım oluyor. İstiridye mantarım oluyor. Daha lezzetli.
İstiridye, evet istiridye. Bak.
Arkadaşlar camı da açtık. İstiridye.
İstiridye mantarı, evet.
İşte.
Hocam bak. Anne sonunda istiridye tamam anne.
Anne lütfen sus. Anne ne olur sus. Bir şey deme dur. Unutuyorsun sonra.
Kızım, he, dilim dönmüyor.
Anne istiridye.
Dilim dönmüyor yavrum.
Dönüyor dönüyor.
İstiridye.
İstediler.
<laughs>
Neyse tamam her neyse ama. Siz de böyle beni var ya vallahi billahi.
Şurada yok. Dur anne.
Nasıl içti nasıl etti ben daha.
Yoğurt yiyecek misin anne?
He?
Ben kendime yoğurt alacağım.
Al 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 sen yoğurt.
Abla sen ne yapıyorsun?
Yoğurt koyayım.
Hadi koy bakalım.
Yoğurt al.
Ayran var ya.
Yok ayran.
İçmiyor mu? Ha.
İçmeyeceğim. Onun yerine su
Ama
Ev yoğurdu.
alacağım.
En mantıklısı.
Ev yoğurdu.
keşke bir şey koysam mıydı?
Ablamın soğanlarını hiç karıştırdın mı anne?
Ecik bir salça katak mıydı yine?
Neye?
İçine mi?
Bilmiyorum ki. Geçen betmez etti dedi babana da. Salça kattım mıydı katmadım babana bir soraydık ya.
Salça azıcık katarsan lezzet katıyor.
Kafam karıştı vallahi billahi.
Ben normalde onu nasıl yapıyorum biliyor musun istiridye mantarını? Sade yağda iyice böyle kızartıyorum. Üstüne sarımsaklı yoğurt yapıyorum, çok güzel oluyor.
Canım şimdi ondan istedi. Niye çektirdi?
Ha?
Vallahi.
Ben yemek istiyorum.
Arkadaşlar.
Ama şimdi ne yazık ki mantarda çok şey yok.
Neyse. Aa bu arada size ne göstereceğim. Bakar mısınız? Kar yağıyor.
Anne.
Annemin soğanları donar.
Karıştıracağım.
Tamam anne. Onu ben hallederim.
Arkadaşlar işin şeyi ne biliyor musunuz?
Senin işin bitti mi?
Ben size söyleyeyim.
Başka su istiyor mu?
Dur dur.
Etçik gözlerim yandı. Camın önüne kaçtım.
Keşke bir salça.
O sırada dedim size dışarıyı
Karabiber.
Vereyim mi salça, istiyor musun?
göstereyim.
Anne, salça vereyim mi?
Oo.
Ha şimdi koy.
O iyice ölsün. Elleme elleme.
Koy,
Ben ağlamaya gidebilir miyim?
Ben onu öldüreceğim.
koy.
Sen dur sen. Ben onu iyice öldüreceğim.
Bir bakabilir miyim abla?
Gel bak.
Bakamıyorum.
Gel gel, o iyice ölsün.
Soğan yanıyor yavrum.
Yanmıyor anne.
Aha işte.
Hayır.
Aha.
Kızarsın. Kızarıyor. Durun. Dur dur.
Biber de.
Bunu yarısını mı koyacağım?
Biber var daha. Durun.
Arkadaşlar Elif vallahi bek pimpirikli ha bu konuda.
Ben yiyeceğim. Benim yemeğim o. Ben kendim pişiriyorum.
Ben de yiyeceğim.
Aa yok.
Sana yok diyor.
Orası tutan sanki sensin. <laughs> Vallahi ya.
Biber kabuklarına Elif.
Hep aha var ya bak görüyorsunuz kızını düşünüyor, kızını.
Anne. Kendi mantarını yap.
Kızına ayrı yemek yapıyor.
Ben yapayım zaten.
Tamam.
Sana yapmayayım mı yavrum, sana da yapayım ya ya.
Tamam o zaman madem öyle ben de kendi yemeğimi yapayım. Bu ne ya evde? Herkes ne bulduysa onu yiyecek bundan sonra.
Ben bulduğum yersem
Bulduğunu yiyeceksin.
Yemez.
olmaz.
<laughs> Canıma minnet diyeceğiz.
Zaten o. Senin gibi değil. Elif.
Biberin hepsini koyma.
Koy kızım.
Koyma dedi anne.
Önce hadi koy ki.
Kızım koyma dedi.
Seçerim. Tek tek seçerim. Boşa gider.
Aç şuraya yakında. O kayla çıktı dışarı olmaz.
Ama bu ne etti?
Çünkü işlemiyoruz yavrum.
Aa, annem bugün mantarı çok güzel yaptı.
Vallahi.
Anne,
Heh.
Bol soğanlı.
salata,
Ne salataya malzeme yok. Neyine yapayım?
domates, salatalık.
Domates 2-3 tane ablan kahvaltıda yiyor. Yok.
Salata mı istiyorsun?
He.
Kız sen bugün ne çok şey istiyorsun. Sen bugün ne istiyorsun? <laughs>
Pek yüzsüz oldun yeter yavrum.
Ama ben salatasız iftar açmıyorum ki. Gözüm aç.
Ben kendi tabağıma atayım.
Tamam yapayım anne salata.
Bunun karabiber çok güzel oluyor da.
Domates, salatalık, soğan yeter mi?
Domates, salatalık, soğan. Başka bir şey istemiyorum.
Vallahi.
Tabağa yapıyorum o zaman.
Şimdi önce şu kavruklansın Gülcan.
Gözlerim, gözüm.
Arkadaşlar o yüzden soğanı şöyle kıpkırmızı şöyle getir kızım, daha buna çiğ der ben bileyim.
Benimkini ellemiyorum sen.
Yok kızım uyuma şuna ya bırak koymam ne şuna ne olacak.
Ben görüyorum sizi. Benim arkamda gözüm var.
Şuna kıpkırmızı oldu daha da değil çiğ diye Gülcan.
Bak ben sana kıyamıyorum, salatanı yapıyorum. Benim şeyime karışma.
Daha da çiğ diye.
Kız anne domatesi nereye sakladın? Salatalık da yok burada.
Vallahi saklamadım ne?
Anne sen onlara bak da ben ona bakıyorum.
Dolapta bulamadım. Yalan.
Bulamadım.
Vallahi yalan. Ben çiğ değil.
Vallahi bulamadım.
Dolabın gözünde.
Aklı sıra koya çiğ pişirdim sanıyor. Bir get arkadaşlar kıpkırmızı ettim kıpkırmızı. Daha da
Yok bulamadım ha, baktım baksana.
Dolabın gözünde.
Hey oraya koymuş, ben şuraya baktım vallahi.
Arkadaşlar.
Şimdi kıymasını koyalım mı?
Yemeklerimiz az pişsin de.
Koyayım mı kıymasını?
Koy be hadi.
yeter kızım.
Hepsini koyuyorum.
Şey,
Yersin az mı koyayım?
Ben yani 3-4 kaşık anca yerim.
o Gülcan yer yer.
Babam da yer ama yenilir. Ne olacak?
Yer diyor.
Belki gece de salata yer.
Sen kendi tabağına al. Tuzunu ekle.
Çok az domates sosu koyacağım ben buna.
Tamam.
Ne?
Tamam mı?
Ne koyacağım?
Domates sosu.
Domates sos.
Domates sosu mu?
Meylemen yapacak anne.
Melemen yani anne.
Şundan vereyim bir tane.
Yok ondan verme.
Tamam kendin bilin o zaman. Domates de şey deyince şunu şöyle çarpayım o zaman ben.
Hadi bakalım.
Anne bunu şuraya alaydık, şunu şuraya alaydık, elim yandı burada.
Arkadaşlar biraz bizim nevrimiz sanki döndü.
Çorba kaynamış.
Altını kapatmayak.
Bunlar kaldı ya, şunu şuraya da koyacağım.
Ben azıcık gideyim mi?
Nereye gidiyor?
Salata mı yapayım kendime göre?
Zaten ben onu ben yaparım.
Anne ne olur sen sirke mirke koyuyorsunuz.
Komam komam.
Anne bari salata benim istediğim gibi olsun ne olur.
Lan vallahi papağan gibi papağanlanma sus gari ha.
Elif'e gelince bir şey demiyorsun. Hasta hasta diyorum. Bana gelince lafı çenen hep onun şeyini benden çıkartıyor.
Doğrasın sosunu kendin hazırla bak.
Ne güzel doğrayacağım işte, gözüne gitmesin diyeyim, daha ne isteyeyim?
Daha ne istiyor?
Tamam anneciğim.
Acayip diyor bağlamasın diyeyim. Daha da diyor ki elim kıskanç.
Ama kıskançlık yaparım tabii.
Pek kıskançsın eğer kızım vallahi. Kıskançsın ha kızım.
Ruhumda var, ruhumda.
Özlemle ikiniz aynısınız zaten.
Ama sen de ayrımcılık yapıyorsun anne. Ha.
He?
Ha.
Yapıyormuş
Neyse arkadaşlar şimdilik görüşürüz.
Özlem de öyle diyor ya. Kıskanıyor ya.
Hiç de bile abla kıskanıyor muyum?
Bilemem, ben karışmıyorum.
Arkadaşlar ben bugün ufak bir çocuğa döndüm. Yemin ediyorum bugün var ya.
Aynen kırklı bebekler gibi çekilmiyor.
Nevrim döndü dün.
Vallahi çekilmiyor ha.
Anne mantarınıza tuz attınız mı siz?
Hele akşamla. Artık tutmadım yavrum da. Ağam kaldı değil mi?
Atayım mı?
Canım benim, sen de mantar yemiyor musun?
Atın.
Yasak dedim ya.
Yok yok yasak yavrum ya.
He.
Onun için kızım. Yoksa sen burada
Karabiber koymuyorum, babam kendi herkes tabağına koysun.
babam kendi tabağıma atarım.
Tamam.
Arkadaşlar karabiberini, kimyonu şeyini ben kendi tabağıma koyuveririm.
Ha, kimyon da koyacaksın buna.
Yok yok bir şey yok, o babam şey yapmıyor.
Tamam. Ben hiçbir şey koymuyorum o zaman.
Bir de tuz at.
Sadece az üstüne atıyorum.
He he.
Pul biber ana yeter mi?
Yeter yeter yavrum yeter.
Gene bakarsın sen sonra.
Arkadaşlar annem ellerin kolların dert görmesin, kurban oldum.
Ecik koca koca doğradım kalkardım da kusura bakma.
Olsun olsun, sen yap yeter.
Maydanoz.
Ben var ya en çok neyi seviyorum biliyor musun arkadaşlar?
He Elif. Maydanoz yemez. Olacak kalmadı üstüne.
Böyle soğanı yapıyorsun ya sade. Hiç ekmek yemek aramayayım, ekmek diyor. Böyle yapıyorsun domatesi, yeşil biberi, salatalık da fark etmez, aramıyor.
He.
Sade yufkanın arasına koy. Bu güzel ye.
Maraş ister mi yasak?
Benim canım ne istiyor biliyor musun?
Hı hı.
Benim canım ne istiyor biliyor musunuz?
Neyse tabağım hayır.
Uzun zamandır yapmıyorum.
Hayır hayır.
Bir biber dolması kıymalı yapacağım ama.
Ya.
Yavrum yap. Ne diyeyim? Mutfak senin.
Anne etçi kibar ol. Ben onu 2 dakikada güzel güzel yapardım bak.
Anan acık kabadır kusura bakma. Anan böyle.
Şaka yaptım şaka.
Arkadan hiç görmüyordu kız.
Yok koluma mı kalksam ne bileyim ben onu mu diyorum. Akşamdan bunu mutfağa sokmuyor herif bir daha. Yemekleri sabahtan hazırlasın ama o zaman da soğuk oluyor.
Ben ısıtırım.
Fincanı mı?
Çorba mı yavrum?
Çorba ısın kapattım.
Arkadaşlar yarın ben kendime güzel bir biber dolması yapayım. Size de fikir olsun.
Elif ablan anası dedi ya tuzsuz biber kendisi dolma yiyebilir diyor.
Onu belirleriz ama gene tuz gene girer ona. Olmaz anne.
Ona ayrı pişirsin 2-3 tanesi.
Yok yok, hiç gerek yok.
Bak hala kız.
Ye ye, bir şey olmaz.
He, kusura bakma bunca vadesinden
He he he.
Kanki?
önce olmaz öyle.
Kanki köyde.
Vadeden önce olur mu yavrum öldürmeye mi niyetin var?
<laughs> Arkadaşlar mantar da iyice sulandı.
Olmaz kızım. Maydanoz
O suyunu saldı.
Şu var ya şu an.
salıyor tuz atınca. Tuz atınca öyle oluyor işte.
Annem onu yanlış yaptı ki. Onu nasıl yapacaktı ben size söyleyeyim mi?
Niye?
Mantarı yağda önce bir güzelce suyundan kızartacak da hafiften. Böyle tam şey yaptıktan sonra soğanını biberini koyup yapacaktı. Öyle daha güzel olur.
Aman Elif.
Neyse arkadaşlar artık soframıza görüşelim.
Ne oldu anne, bir şey demedim. Buyur.
Siz de bayağı soğuk
Orucu da açtın daha ne yiyor?
Bu yoğurt ondan da beter.
Sus ya.
Ha?
Bu yoğurt ondan da kötü.
Uy.
Ne veriyorsun? Oruç mu tutuyorsun?
Yedi yedi, orucunu açtı. <laughs>
O yedi de
Hani bizim bir şeyimiz yok.
veriyorum hemen.
Bugün sizin yemek uzuyor.
Arkadaşlar.
Şeyle mayalı.
Ev soğuk mu bugün ya? Şu
Camı
Ev soğuk soğuk
Sana
açtık baba.
gel.
kim açtı?
Ben açtım birazcık bugün havalansın diye.
Hava nasıl değmedi ama.
Hava soğuk baba, Aa.
Yemeğimiz.
Arkadaşlar iftara son 4 dakikamız kaldı.
3 3 biri gitti sayılır.
Doğru.
Ya.
Birazdan ezan okunu verir.
Böyle.
Gel.
Anne yeter.
Gel.
Yeterim babana doldurayım dur ya.
Ha, babama doldur. Bana sadece 2 kepçe.
Bu ekmek de ne güzelmiş o.
Hı.
Vallahi.
Beğendin mi?
Dur canım bir dakika.
Beğendim de tadını bilmiyorum. Görünüşü güzel.
Ucundan azıcık şöyle tadımlık çok az. Tadımlık. Fazla değil yavrum. Tadına bak. Bir de seninkinin altında şey
Fazlana
Buraya kim
ya.
da vereyim mi?
oturacak? Şuraya oturayım ben.
Gel. Sığarsan gel yanıma.
Şey ne?
Heh.
Anne bence hiçbir şeyin altını açma.
Yok yok yemeğin altını dedim ya.
Arkadaşlar bugün de bir videonun sonuna geldik.
Bu da ne güzel kokuyor.
Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın canlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.